Sıra inciye geldi. Bir taraftan ona zeytinyağı ve tuzla masaj yaparken bir taraftan size eski anılardan bahsedeceğim yine. Fakat öncelikle anlatmak istediğim bir şey var. Ee, çok iyi yıkadım bu incikleri ve çok çok iyi kuruladım. Hakikaten önemli bir şey. Ee, suyla beraber çünkü aynı şekilde içine almıyor, e, yağ ve tuzu. Ee, çocukken oruç tabii bizim hepimizin çok dikkatini çekerdi. Nasıl bir şey derdik hiç yemek yememek. Annemler de derlerdi ki siz tekne orucu tutun. O ne demek derdik? İşte sabah kahvaltınızı yapın, ondan sonra öğlene kadar hiçbir şey yemeyin. Sonra öğlen yiyin, sonra akşama kadar hiçbir şey yemeyin. Bizi kandırırlardı, biz de oruç tuttuğumuzu sanardık. Ama gerçekten öyle bir yaşa geldik ki artık tutabileceğimiz bir yaştı. Ve o zaman da annemler sofraya bakarlardı ve kim en küçük derlerdi, kim en küçük tutmuş, e, orucu ve ilk servis ondan başlardı. Bunu hiç unutmam. Çok çok keyif alırdık. Dedemden başlamayıp da servisin bizden başladığı bir akşam yemeği çok keyif verirdi bize. Şimdi bunları zeytinyağıyla iyice, e, her tarafına gelecek şekilde masaj yapıyorum. Bunu düdüklüde pişireceğiz. E, düdüklü eti hakikaten iyi yumuşatıyor. E, kısa zamanda ve kendi suyunda pişirdiği için de çok çok lezzetli oluyor. Bunlar tamamdır. Her tarafına geldi. Şimdi önlü arkalı eti mühürleyeceğiz. Şöyle bir kızartacağız. Şimdi etlerimiz arkalı önlü nar gibi olana kadar kızartacağız. İnciklerim nar gibi olduktan sonra rende soğan ve rende havucu da koydum içine. Havucun böyle bir karamel tadı olacak. E, etle karışmış. Çok yakışıyor. Sarımsağı da ekledim aynı şekilde. Böyle bir beş on dakikada onlarla beraber kavurduktan sonra artık hazırız. Ben, e, iki bardak sıcak suyu etime koyuyorum. Düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum. Et bölümünü ayarlıyorum ve, ve pişiriyorum. yirmi dakika kadar pişmesinde fayda var. Yumuşacık, ağzınıza dağılan bir et olacak.